Ya da iki durak daha. Mevcut durağı kaldırıp bir öteye bir beriye. Yani buradan on iki dakikada çarşıya gitmek varken elli iki dakikada gidiyoruz.
Mahvettiler. Durakları mahvettiler yani.
Bir. Ondan sonra bir ikincisi yaklaşık seksen tane kırmızı dolmuş hattı düşünüyorum ben buraya. Bir kısmı Serdivan'a, bir kısmı Erenler'e, e, işte diş hastanesinden, Mavi Durak'tan, Medar Hastanesi'nden, Serdivan A V M'nin oradan gidiş dönüş, bir kısmı Erenler'den, bir kısmı da direkt merkeze gidecek şekilde seksen adet kırmızı dolmuş.
Adana'yı
Farklı noktalardan kalkmak şartı ile hepsi Kalaycı'dan kalkmayacak. İşte Shell Petrol'ün oradan, Arif Bey Mahallesi'nden, Fatih Mahallesi'nden, Büyükdere'den, yani onarlı on beşerli gruplar halinde farklı noktalardan kalkacak. Kimse ayakta gitmek zorunda değil. Gerekirse belediye otobüste talep edeceğiz. Adaray'ı da çalıştıracağız yani. Bütün gücümüzü kullanacağız. Ne imkanımız varsa bu vatandaş için, başka bir şey yok.
Hatta bak adam diyor otogarın oradan dört otobüs dolu geçiyor diyor.
Hazır ray var.
Çok ya.
Elimizde imkan var.
Var.
Belli olaylardan dolayı zannedersem engelleniyor.
Adana'yı nerede kaldırmak istiyorsun en son durak? En son durak neresi olsun?
Aday aslında Kırkpınar'dan kalkması lazım. Normalde mantıken. Kırkpınar'dan kalkması lazım. Kırkpınar'dan kalkıp merkeze gitmesi lazım.
Kırkpınar, Adapazarı.
Evet.
Evet.
Ama Adaray kadar da dediğim dolmuş projesi çok önemli. on dört dakikada çarşıya gidecek vatandaş. Ve ha belki iki üç lira fazla ödeyecektir. Örnek veriyorum yirmi beş liraysa yirmi sekiz lira öder. Ama bindiği zaman oturarak on dört on üç dakikada çarşıya, Serdivan'a, diş hastanesine, Serdivan A V M'ye, Erenlere, her tarafa ulaşımı kolaylaştıracağız yani. Elimizden gelen bütün imkanı kullanacağız bununla ilgili. En büyük şikayet şu an ulaşım. elli bin nüfusa işkence yapılıyor.
Evet, evet, evet.
Bak inşallah çok önemli, güzel düşünmüşsün.
Evet.
Çünkü iş hastanesi iki arabayla gidiyormuş ben yerden ya.
Abi on dakikada bir, sekiz dakikada bir dolmuşlar kalkacak.
Evet. İyi düşünmüş.
sekizer kişilik binip gidecekler. Ve e, güzel bir ring planı çizilecek. Tabii ki birlikte ortak çalışmayla.
Evet, evet, evet.
Ve bunun gibi bu bir tane değil. Yani anlatmak da bitmez. üç gün konuşsak bu sorunlar bitmez. Son yirmi yirmi beş yıldır Arifiye'ye bir çivi çakılmadı desek yeri var yani. Yani güzel projelerimiz var. Uygulayacağız. Gelir var. Harcanan yerler saçma sapan.
Ya bak bir de o bunlarla şikayeti var.
Gelir.
E, genç zaman falan filan. O turnike dolaşan minibüs var ya.
Evet.
Kış aşağı hiç arabaya bağlandı. Daha şey, e, Boğazköy.
Evet.
Bir sefer gidiyor günde ya. Değil mi?
Ya şimdi dört defa gitsin, amme hizmeti versin, kamu
Ha bunu iki saatte bir yaparsanız başkanım iyi olur.
Ha.
hizmeti, şoför belediyenin şoförü. Onun aldığı maaş yani, yani affedersin bir şey değil de hani küçük bir maaşla insanları çalıştırıyorlar.
Mesela neden? Şey arabası çıkmıyor oraya. Ee, arkadan giden Halıköy'ün eski bu işin köprü açıldı da o araba çıkmıyordu işte şeye, Boğazköy'e.
Evet.
Şimdi ben orada yaşadığım için hani adliyenin, Çınar'ın sorununu biliyorum yani. E bu adam bir de o köylü yani.
Sonra Sakarya'nın en büyük organizesi Arifiye'de. Arifiye'de işsizlik oranı yüzde yetmiş.
Evet.
Yani elimizde imkanlar var. Organize sanayilerle güzel anlaşıp iyi ilişkiler kurarak niyetimiz Arifiye'de çalışmayan insanın kalmaması.
Bir de ben de sana bir abi tavsiyesi, bilmem belki de yanlışsam düzelsinler. Şu anda mevcut muhtarlar da biliyorsunuz değişecekler.
Evet.
Bizim muhtar günü. Şu anda muhtarlarla aday, aday doğru ki muhtarların dertlerini bir yere not et. Yani o politik şeydir. Yani sonunda seçilsem halledeceğim diye. E muhtarlar da seçilecek.
Şöyle bir örnek vereyim. yirmi dört mahallemiz var.
Ha.
yirmi dört mahallemiz var. iki yüz kişilik bir personelimiz var Arifiye'de.
Ha.
Yani iki yüz kişilik bir personel bir fabrika demektir.
Evet.
Yani örnek veriyorum Adliye Köyü. Adliye Köyü'ne gideceğiz. Sorunlar nelerdir? bir, iki, üç, dört, beş, altı sorunu var. yüz elli iki yüz kişilik ekibi Adliye Köyü'ne sokacağız. on beş günde, yirmi günde, beş yıl, yedi yıl, on yıllık yapılacak işlemlerin hepsi yapılacak abi. Ve bunu bir kura sistemine bağlayacağız. Kura sistemine. Yani her ay on beş günde bir kura çekecek muhtarlar veya işte köyün e, ileri gelenleri. Sorunlar yazılacak. Bütün personeli göndereceğiz. Yarım yamalak bırakma, iş bırakma yok. Sonra SEDAŞ geldi kazdı. Telekom geldi kazdı. Yamayı yaptı veya yapmadı, çamur bırakıyor gidiyor. Onlarla bu düzene son vereceğiz yani. Böyle bir şey yok. Geldi kazdı mı? Kazdıktan sonra, kazdıktan sonra şart koşacağız. Kazdığın caddeyi baştan aşağı asfaltı kaldırıp yapacaksın. Yapmayacaksa parasını ödeyecek. Peşin ödeyecek parayı. Böyle bir şey yok. Ortalık köstebek yuvasına dönecek.
Sonra Zeki, muhtarların aslında tamam da kendine göre partileri var da muhtarlar seçildikten sonra biliyorsunuz partide durmaz düşüyorlar.
Ben Muzaffer abi bir şey söyleyeyim mi? Yani yapacak,
Onun için yani muhtarları hepsini eşit mesafede tut.
evet ayrım yapmıyoruz abi.
Neden? Çok önemli yani.
Yani ayrım yapmıyoruz. İşte C H P'li, AK Partili, o bu ayrımı yapmıyoruz. Yani şunu söyleyeyim son olarak. Yaptığım, düşündüğüm projeleri birçok kişi hayal bile edemez.
Evet.
Hayal bile edemez.
Çünkü muhtar iyi kötü orada seçilmiş bir adam yani.
Yani bunu bir kenara not alın.
O köy mahalle onu seçmiş yani.
Zeki onları görüşü konusu yapar.
Yani işte oturup bugün gel yarın git olayları bitecek.
İnşallah.
Bir danışma meclisi kuracağız.
Tabii tabii.
Bir danışma meclisi kurulacak. İşte köylerden on sekiz yirmi beş yaş arası bir grup, yirmi beş yaş üstü bir grup olmak üzere mevcut meclisle birlikte üç meclis çalışacağız.
Tamam.
üç meclis olacak. Ve e, bu üç meclis köylerin sorunlarını, mahallelerin sorunlarını dile getirecek. on beş günde veya ayda bir toplantılar olacak. Bu toplantılarda vatandaşın sorunları dinlenecek. Bir dahaki toplantıda, bir dahaki toplantıda kesin ve kat'i çözüm üretmek şartıyla vatandaşın işi oluyorsa olacak, olmuyorsa neden olmadığı veya niçin olmadığı izah edilip ümitlendirilmeyecek kimse.
Ha bilgilendirme.
Böyle bir saçmalık olmaz.
Doğru.
Yani daha bunun gibi çok şey var. Belki üç dört saat sürer. Belki bir gün sürer anlatmam. Yani yaklaşık beş yıllık bir çalışmam var. E, destekçimiz de çok. E, herkesin oyuna talibiz.
Tamam.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Hayırlı